Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Sizlere güzel lezzetler sunacağız. Ee, Abdullah Usta ve biliyorsun bugün Komple Mutfak'ta iki değerli konuğumuz var yine. Birazdan kendilerini sizlere tanıtacağız. Türklere benzemiyor, farklı bir siması var.
İtalyan olsun, İtalyan olsun.
Evet, şimdi İta- İtalyan oldu.
Ama gerçekten e, şu an harika, tam
Bir resim çekelim bir.
Evet.
İtalyanlara benzediniz. Kesinlikle öyle.
Tamam. Şimdi ben ilk önce bir <laughs> sosu <laughs> evet.
Ben bir araya geliyorum abi.
Evet. Turgut Bey, sizi de yanıma alayım.
Gelin yine abi dur.
Şimdi bunun dilinden düşmem vallahi ama
Evet.
Bir resim.
Evet, şimdi ilk önce ne yapacağız? Şöyle geniş bir kap alıyorum ben.
Ben kenara çekiliyorum ve beylere tezgahı bırakıyorum.
Tamam.
Tamam.
Siz bizim yerimize geçin boşver.
Teşekkür ederim.
Bugün evet mutfakta ben yokum.
elimizi elimizi kesmeyelim.
Evet, şöyle bir kilo tavuğumuzu gördüğünüz gibi derisiz tavuğumuzu.
Izgaramız e, yanmaya devam etsin mi usta?
Tamam, ızgaramız bir ısınsın.
Hı, tamam.
Şöyle tavuğumuzu biraz büyük. Şöyle gördüğünüz gibi kesiyoruz şöyle.
Beni çek vallahi aşkına.
<laughs> Evet. <laughs> Turgut Bey. <laughs> Evet, şöyle. Ne yapalım? Şöyle.
Kuşbaşı şeklinde etlerimizi hazırlıyoruz.
Kuşbaşı şeklinde güzelce hazırlıyoruz.
Biraz sonra e, inşallah ızgaramızda Turgut Bey ve Yener Bey. Bugün bir ilk yapacağız artık komple
Evet.
İnşallah.
mutfakta. E,
Evet.
Gözüm kaşınıyor ya.
Evet, şöyle.
Ya.
İlk önce tavuğumuzu güzelce kuşbaşı şeklinde gördüğünüz gibi doğradık.
Kuşbaşı yapıyorsun değil mi Abdullah Bey?
Her şey değişiyor bazen var ya.
Ve geniş bir kaba aldıktan sonra Ayşegül Hanım, şimdi e, konuklarımıza ne vermemiz lazım?
hı hı. Evet.
Eldiven vereceğiz değil mi?
Ah evet, evet, evet.
Evet.
Eldiven verelim.
Şöyle
O zaman yüzük, yüzüğü çıkartıyoruz değil mi?
Gözük gözüküyor.
Saatte çıkartayım ben o zaman.
şöyle yok, çıkarmaya gerek yok. Olur herhalde.
Ben çıkartayım yine de de.
Niye? Tamam.
Bir saniye. Yok, o kadar çok e, saate gerek yok Yener Bey. Zaten sadece çevireceksiniz ızgarada.
Evet, siz
Öyle mi?
Hı hı.
Öyle evet.
evet. Turgut Bey e,
Ben eldiven takma gerek yok benim ya. Fark etmez.
Ha, tak tak öyle beni şapka giydirdin sen.
evet, şöyle ne yaptık? Tavuğumuzun üzerine tuz, karabiber ve köri sosunu da güzelce ilave yaptıktan sonra şöyle ne yapıyoruz? Çok hafif biraz sevgili izleyicilerimiz sıvı yağımızı gördüğünüz gibi döküyoruz ve şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. O köri sosu kendine has böyle sapsarı bir rengi var zaten.
Evet, bakın köri soslu tavuk yapıyoruz.
Çok güzel de bir hem lezzet verir, tat verir. Bir de çok güzel bir görüntü verir tavuğumuza. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce karıştırdıktan sonra böyle kenara çekiyoruz. Ve eldiveni ben şöyle çıkaracağım.
Abdullah Bey bana mı vereceksin eldiveni?
Ee, şimdi size biraz da şöyle biber hazırlayacağım.
Izgaramızı isterseniz usta bilmiyorum ama söndürelim mi şu an?
Ee, hayır, ızgaramızın kenarına su koyalım. Hemen zaten başlayacağız Ayşegül Hanım.
Tamam. Tamam, tamam.
Bana versene.
Evet, eldiven. Buyurun, size eldiven vereyim.
Zaten Turgut Bey alışmış. Daha önceki programda da yemek hazırladığı için.
Ben paçanga böreği yaparım.
Tamam.
Öğrendiniz mi? Peki e, paçanga böreğini bizden gittikten sonra yaptınız mı Turgut Bey?
Evde bir kere yaptım, evet doğrudur.
Evet şöyle biberleri de güzelce.
Yani e, gerçekten evet Abdullah Abdullah Bey'in evet evet yengem bağlandı.
Bahsetmiştik çünkü diyordunuz ki yenge, yengeniz bağlanmıştı.
Yengem de o da bizi izliyor.
Hı hı.
Ona selamlar olsun Munise
Evet burada.
Size güzel yemekler yapıyormuş.
Munise gelinimize.
Artık komple mutfağa geldikten sonra bakın bu ikinci gelişiniz.
Evet.
Tamamen artık yemek yapmayı bırakacak sizin
Evet.
Evet, bence de.
için.
Bize bir kere gelen artık bağımlılık oluyor değil mi Ayşegül Hanım bir daha?
Evet, aynen öyle gerçekten.
Ben de mi yemek programı yapsam ne yapsam acaba bir kanalda?
<laughs> Evet.
Turgut Bey'in mutfağı.
Şöyle. Güzelce biberler de şu anda hazır.
Bu şimdi kuşbaşı mı oluyor?
Evet.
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 Şöyle gördüğünüz gibi. Ve şurada küçük bizim çöp şişlerimiz var.
<coughs> Şimdi bunu şimdi mi Abdullah Bey?
Tabii, tabii şöyle ilk önce evet şöyle.
Ben mi takacağım onu?
Hemen.
Yalnız Yener Bey o kadar böyle var ya korkuyla ben mi takacağım onu diyor. Evet takacağım.
Nasıl, bir dakika dur.
Yine bak bak
Evet şöyle.
Bir
şöyle bak.
Öbür türlü heh.
saniye bakın.
O, onu da onu alayım, değiştirin onu.
Öncelikle Yener Bey'e gösterelim nasıl yapacak.
Yine şöyle şöyle bak.
Evet size şunu vereyim.
Şimdi annem seyrediyor var ya şimdi.
Geç Abdullah Bey yerine geç, geç, geç.
Bak böyle şimdi.
Evet şöyle.
Bu böyle mi?
Bak öğren öğren bak. Ha.
Ama Yener Bey bakın o kadar güzel e, mesleklere sahipsiniz ki e, derler ya beş parmağın bir parmağında beş marifet, beş parmağında
Şöyle gördüm. Ama sadece işte
Evet.
beş marifet derler ya. O hesap. Bir de yemek yapmayı da öğrendiniz artık.
Evet, kuyumculuğun yanında bu da bir sanat.
Ne güzel işte. Evet
Kaç tane izliyoruz
Evet bak
kesinlikle bu da bir sanat.
Abdullah? Abdullah?
Turgut abi biber de koyman lazım ama bak <laughs> evet <laughs> biberi unuttun.
<laughs> Turgut Bey eti çok sevdiği için biberleri atlıyor.
<laughs> Evet biberleri atlıyor.
<laughs>
Bir biber bir şey değil mi?
Ama bak Yener Bey bak nasıl görüyorsun değil mi?
O şey
Oo, bakın Yener
Asıl
oldu ya.
Bey.
bilmiyorum diyenden korkman lazım Turgut Bey.
Yetenek, yetenek, yetenek.
ya yaparım gerçekten. Dur bakalım.
Evet bilmiyorum diyenden korkman lazım bak.
Okey şimdi buyurun ustam.
Evet bak görüyor musun? Şuraya koyalım.
Koydum hemen.
Harikasın.
Vallahi benden daha iyi, ben yapamadım ya.
Evet şöyle gör.
Yani uzak dur, üstüne vurma.
Çünkü siz ters tutuyorsunuz şu an.
Öyle mi? Ha,
Evet.
Hı.
doğru.
Şöyle.
Bakın şimdi oldu.
Ha tamam tamam. Bir biber, bir et. Bir biber, bir et.
Aslında erkeklerin sevdiği bir şey bu et hazırlamak, mangalda et hazırlamak.
Yo, bazıları evet. Benim arkadaşlarım var mesela ama ben hiç mangala giderler, ben gitmem.
Yine hazır yer.
Mangalda mı yemiyorsunuz? Et yemez misiniz?
Yani yerim de pişirmem ya, ben uğraşmam.
Hazır hazır, yine hazır.
Biraz titizim yani ben ne bileyim ya.
Evet. Ama bir iki programa gelirsen artık sen de alışırsın herhalde
Her şeyi yemiyorsunuz.
Alışacağım evet.
değil mi Turgut Bey? Bir iki zaten ızgaramızı da gördükten sonra bundan sonra her gün yaparsın.
Evet, e, evet. Evet abi.
İnşallah öğreneceğiz ustam sayesinde.
Evet.
Maşallah.
Bakın ızgaramızda ne kadar çabuk ısındı. Suyunu koyduk. Biraz sonra şişlerimizi, köri soslu tavuk şişlerimizi ızgaramıza koyacağız.
Ya, ya.
Güzel güzel dumansız, kokusuz, sağlıklı bir şekilde pişireceğiz. Yener Bey etiniz e, gerçekten böyle el vererek, yani kesinlikle içinizde hiçbir şüphe olmadan yiyebilirsiniz.
Sen o, vallahi yiyeceğim zaten.
E, çünkü biliyorsunuz mangal keyfi güzel.
Çok
Havalar ısındı artık, herkes şimdi kendini dışarı atıyor.
Evet.
Bahçelerde, balkonlarda, piknik alanlarında.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, ama şimdi ne yapıyoruz? Biliyorsunuz kömür artık bu ispatlandı. Bunu sık sık da dile getiriyoruz.
Yasaklandı, evet.
Neden? Çünkü bizler izleyicilerimizin sağlığını düşünüyoruz. Yakından ilgilenmek istiyoruz.
Evet.
Ee, pişirdiğiniz etler, mangal kömüründe pişirdiğiniz etler ne yapıyor? Etin yağı kömüre siniyor. Sinen e, yağ ne yapıyor?
Evet.
Evet.
Kömürü söndürüyor, ateşi söndürüyor ve karbon monoksit gazı oluşuyor ve o gaz ete siniyor.
Mahvolmuş. Tabii ki zehirliyor insanı. Evet.
Ete sinen karbon monoksit gazı da e, biz etleri yediğimiz zaman vücudumuza geçiyor ve vücuttan kolay kolay atılmıyor. Atılmadığı için de ne yapıyor? Tabii ki kansere davetiye çıkarıyor.
Kanserojen.
Aynen, kanserojen etkisi olduğu için bizler şimdi artık mangal keyfinden vazgeçmeyelim. Et yiyelim, tavuk yiyelim, köfte yiyelim, balık yiyelim ama sağlıklı bir şekilde tüketelim, yiyelim diyoruz.
Ama oraya koyabilirsiniz. O tabağa koyalım.
Tamam.
Bazı balkonlarda ızgara olmuyor.
Evet.
Ben al götür balkona koy bunu.
Evet, evet, koku yapmıyor.
Kokusuz, dumansız bir ızgara keyfi yapalım.
Hı hı.
Abdullah Ustam, evde yemeği siz mi yapıyorsunuz yoksa?
Evet. Evde yemeği hanım yapıyor da.
Geçen hafta ben sordum
<laughs>
<laughs> Evet.
konuyu, şimdi sen soruyorsun.
Vallahi merak ettim çünkü.
Genelde aşçılar hep bu soruya maruz kalıyorlar yani.
Değil mi?
Alışkınlar artık.
Vallahi.
Sık sık, evet doğru diyorsun, kalırlar.
Evet, şöyle hem de gördüğünüz gibi sadece ızgara tavuk yapmakla yetinmiyoruz ve biber, domates de yanında şöyle közleyebiliriz.
Sanırım bitti galiba Abdullah Usta. Abdullah Usta bitti değil mi?
Gördüğünüz gibi efendim.
Hocam bitti galiba o iş.
Tabii tabii. Ee, şimdi ne yapacağız?
Hı hı.
Yener Bey'i alacağız yanımıza ya da
Şöyle yardımcı olayım size.
Rica etsin lütfen.
seni alacağız.
Tabii ki, estağfurullah.
Turgut, Turgut Bey'i alalım lütfen.
Zahmet olmazsa.
Turgut Bey sizi çağırıyorlar.
Evet. Turgut Bey eldiven çıkarmasa çünkü bunları sen yapacaksın ızgaraları.
Ben elde yaparım onu, sorun olmaz.
Tamam. Ee, sana ne yapalım? Ee,
Yener Bey yapsın. Çok şaka Yener Bey mi? O yapsın.
tamam Yener Bey yapsın.
O, bundan sonra Yener Bey olsun. Hadi.
Tamam. <laughs> Elini yakmasın Yener Bey.
Yener
Şöyle.
Evet, Yener...
Bey pek memnun değil bu durumdan ama.
Çünkü artık ben eğitildim burada. Yener Bey daha acemi şu anda.
Evet şöyle,
İş çeviriyor muyum?
Hı hı.
şöyle elinizi yakmadan şu öyle çeviriyorsunuz. Evet, harika bir şekilde.
Koku geliyor mu size Yener Bey?
Yok vallahi yok, yemin ederim.
Ben biraz bilmiyorum.
Evet şöyle gördüğünüz gibi.
Ben de
Bakın neden koku gelmiyor?
Ya bekleyin biraz kızarsın.
Su koyuyoruz ya su haznesine.
ha, sudan dolayı.
Hı hı.
Yener Bey kokluyor musunuz bunu? Bak şuraya bak.
Kokluyor ama şu an bir şey yok.
Evet, o su buhar e, kokuyu alıyor.
Dumansız yani, dumansız.
Hı hı. Bakın yakından koklasanız bile gelmiyor. Gördünüz mü?
Bak şimdi ben pire yiyeceğim.
<laughs>
Hmm. Vallahi bir yaş, bir yaşıma daha girdim.
Yine Bey, şu dumansız çevir hayatım. Yanmasın. Bunu mu? Evet. Böyle keyifli sanki do- parktayız böyle, biz yapalım hadi Yener.
Öyle ama şimdi biz bakın e, burada her gün üç çeşit yemek yapıyoruz ama gelen konuklarımıza da e, sık sık hatta her gün ne yapıyoruz?
Yine Bey çevirin çevirin.
Evet.
Elimizden gelince tavuk ızgara, işte e, köfte ızgara, ondan sonra et ızgara yapmaya dikkat ediyoruz. Çalışıyoruz daha doğrusu.
Ama gelen
Hem ızgaramızı görsünler.
Doğal bir daha doğal bir ızgara yani diyebiliriz.
bizi şey
Evet.
Evet, evet, sağlıklı.
gelen misafirler de aç kalmıyor bence. Bak harika vallahi.
Kalmıyorlar, kesinlikle kalmıyorlar.
Hiçbir kanalda da böyle bir şey yok.
Bana sordular bu yemeklerin ne oluyor dedi piştikten sonra, dedim ki
Vallahi.
Hı hı.
bu yemekler piştikten sonra dedim e, gerçekten dedim set ekibi o kadar çok alışmış ki dedim yemek yemeye dedim. E, hepsi dedim lezzetle yiyorlar dedim. Ben de yedim dedim.
Hı hı. Evet.
Açık konuştum.
Gelen konuklarımıza da tabii göz hakkıdır sonuçta hep beraber.
Dayanamaz.
Hı hı.
Peki Ramazan'da e, nasıl bir şey yapacaksınız?
Çok yedik.
Hani Ramazan'da biliyorsun e, e, iftar olacak.
Hı hı.
E, tabii bence e, iftarda e, yapılacak programda güzel şeyler sunulması gerekiyor bana göre yani.
İnşallah, inşallah. Tabii değişik lezzetler yapacağız yine. Ee, buradan hem yine hem sevgili izleyenlerimiz için de yapacağız. Bakalım bir o günleri bir görelim hayırlısıyla.
Tabii evet.
İnşallah,
Hı hı.
Allah Allah izin verirse dediğin gibi
inşallah.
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 Zaten e, biliyorsunuz programımızın saati çok güzel. Tam da böyle iftar saatine denk gelecek zannedersem.
Evet, denk geliyor ve o sohbet.
Hı hı, hoş sohbetler yapacağız. Ondan sonra güzel yine konuklar alacağız. E, iş Ramazan'da artık böyle hani tabii çok aşırıya kaçmamak kaydıyla işte maalesef o açlığın vermiş olduğu bir e, açgözlülük diyeceğim ben artık. Kusura bakmayın, gerçekten öyle çünkü.
İnsanlar programı seyrettiği zaman zaten saat çabuk geçer.
Bana göre televizyoncu gözüyle şöyle diyorum ben.
Gerçekten geçer.
Yani gerçekten e, T V beş
Oldu mu Abdullah Usta?
Tamam, oluyor.
e, sizin gibi kalite,
Şu pişmedi yalnız. Ben beceremedim
O
e, sizin
bunu.
pişecek.
gibi e, yani bu işi Abdullah Hoca yemeğin erbabı, siz de bu işi güzel sunuyorsunuz bana göre.
Pişecek. Beceremedim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
E, çok güzel bir ekip var tabii ki burada, yönetmeninden, kameramanından.
Evet, yönetmenimize de buradan saygı duyuyorum.
Tabii ki bu bir ekip işidir. Tek
Evet.
Tabii ki.
başına hiçbir şey olmaz. Bakın mesela Yener Bey şu an sanatçı. Kendisi zaten bunu artık hissediyor ve
Evet.
Evet, teşekkür ederim.
hissedecektir. Ee, her işte, her alanda destek, birbirlerine destek. Bu e, çok önemli. Gerçekten ekip.
Evet.
Ekip işi, evet.
Tamamen ekip işi.
Artık biz T V beşin ailesi olduk gibi geliyor artık.
Evet.
Çünkü gele gide böyle olduk yani.
Evet.
İnşallah.
İnşallah bana da uğurlu gelecek bu kanal.
İnşallah uğurlu gelir.
İnanıyorum, yemin ederim.
İnşallah
Çünkü
Yeni albüm için uğurlu gelin
uğurlu gelir.
evet, inşallah, inşallah.
inşallah Yener'cim.
Evet. Şimdi ızgarada tavuklar pişiyor.
Evet.
Yener Bey pişiriyor daha doğrusu.
Evet.
Şunu becerebiliyor muyum ustam?
Evet.
Becerebiliyorsunuz.
Evet.
Gerçekten.
Şapka da ama e, yani görüyorum hani İtalyan aşçılara benzedi.
Korkmadan çevirin. Kesinlikle bir şey olmaz.
Şapka da çok yakıştı değil mi?
Gerçekten İtalyan aşçılara benzediniz.
Abdullah Bey gerçekten çok güzel bir şapkayı bana armağan edin.
Tamam.
Kime?
<laughs> Klibinde ama e, bir şartla veririm.
Size.
Klibinde eğer takarsa veririz şapkayı.
Tabii eyvallah
Söz.
Tamam.
takarım söz.
Takacak abi.
Ama diyorum ben yani yolda gidiyorum, yürüyorum.
Tamam, klibinde eğer şey yaparsa veririz. <laughs>
Herkes beni modacı zannediyor.
Ama şu an gerçekten çok farklı bir sima oldu.
İşte ne bileyim.
Tamamen İtalyan aşçılara benzediniz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Tarz olarak da.
Çok mersi.
Ben boşuna şapkayı ver demedim yani.
Ama seviyorum böyle tarzı ya. Kendime barışığım.
Hı hı.
Geçen de şapkayı taktım, dediler ki Araplara benzer. <laughs>
<laughs> Zamanında yetiştirdik.
Pişmemiş. Öyle yok mu?
Heh, şunu verin.
Ee, onlar da bir servis yapalım usta piştiyse.
Pişmemiş. Tam pişmemiş.
Tamam,
Ne yani?
Çünkü çok az zamanımız
şunları da.
Koy da bak.
kaldı. üç dakikamız kaldı.
Şunu da verelim Yener Bey'e.
Evet, bakın
Teşekkür ederim.
Tamam.
konuklarımızı besliyoruz, doyuruyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim Ayşegül Hanım.
Baksınlar tatlarına.
Afiyet olsun.
Bak T V beş seyircileri yiyoruz bak. Afiyet yiyoruz.
Evet, kendi yaptığınız yemekler artık böyle ne diyelim, helali hoş olsun.
Hmm.
Buyurun,
Teşekkür ederim.
Kendin pişir, kendin
Çok
afiyet olsun.
ye.
Evet, kendin pişir, kendin ye.
sağ olun.
Gelin komple mutfağa, kendiniz pişirin, kendiniz yiyin.
Evet.
Aç kalmazsın.
Hadi buyurun gelin.
<laughs> Tamam.
Evet, bir gördüm.
Onlar pişmeye devam etsin isterseniz.
Devam etsin.
Şöyle bir şöyle alalım.
Evet, biz şöyle.
Hakikaten gerçekten canın çekmiyorsan güzel ha.
Afiyet olsun. Izgaramız hakikaten çok güzel değil mi Turgut Bey?
Abdullah Hocam bir tane yer misin sen? Benim için. İki bozalım.
Teşekkür ettim. <laughs> Evet, teşekkür ettim.
Evet. Ayşegül Hanım bir sundu eline madem biliyorsun.
Hmm.
Azıcık bir şey ama gel.
Evet, Ayşegül Hanım.
Neyse.
Şöyle, tamam, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet, sizi ikiniz de yanımıza doğru alalım.
Gelin tamam. Buyurun.
Ee, pasta. Yener Bey zaten şapkası hazır.
Evet. <laughs> Evet.
Ne yapacağım?
Ee, Yener Bey.
Yayına giriş yapıyoruz işte, hepimiz insan hali yani.
Ama ortam da sıcak çünkü. Tam bir aile bir ortamı var.
Evet.
Çok güzel.
Evet, sağ olun öyle. E, elimizden gelince yani olduğumuz gibi davranmaya çalışmaktan da olduğumuz gibi davranıyoruz zaten.
Evet.
Bugün yine komple mutfakta ne yaptık? Çok güzel yemekler hazırladık sizlere. Bol böyle aslında beyaz et, sağlıklı beyaz, hep diyoruz ya, havalar ısındı, yaz mevsimine girdik.
Evet.
Artık yiyeceklerimize, yediklerimize de dikkat etmeliyiz. Beyaz et sağlıklı et zaten her zaman diyoruz buradan. Bugün hem tavuk şinitzel yaptık, köri soslu yine tavuk şiş yaptık ve güzel bir sunumla kek hazırladık.
Evet. Kek hazırladık.
Çikolata soslu, limonlu, limonlu diyebiliriz aslında.
Evet. Evet. Limonu da diyebiliriz.
Evet, çünkü limon rendesi koyduk içine.
Limon kabuğu kullandık. Evet.
Kekimizi hazırladık. Şimdi çok kısa bir şekilde usta <laughs> nasıl hazırladığımızı bir anlatalım. Son defa biliyorsun hatırlatma yapıyoruz. Sonrasında tamam hemen.
Kekimizi anlatalım o zaman. Ee, şimdi ne yaptık? İlk önce e,
Ama vaktimiz yokmuş. Yine yarın sizler için sizlere güzel yemekler hazırlayacağız inşallah.
evet.
Allah'a emanet olun diyoruz.
Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.